Yani öyle bir noktada ki Fenerbahçe ne yapsa olmuyor ya.
Ben Barış Alper'in üzerinin çizilmesini, bugün de Yunus'a operasyon yapılmasını, burunlarının sürtülmesine karşıyım.
Git bir bak bakayım uçağa binmiş mi? Git bir bak.
Türkiye'den ayrılmış mı acaba? Hala burada mı yoksa?
Yok, parayı almadan gitmez.
Biz ya daha doğrusu Lizbon'dayken biliyorsunuz Lizbon'un da bir seçimi var. Benfica'nın da bir seçimi var. Ben bir seçim kozuyum dediğini duymuş Fenerbahçe yöneticiler Lizbon'daki seçimle ilgili. Anladığım kadarıyla diğer başkan adaylarından bir tanesi Mourinho ile anlaşmış.
Oo.
Yani Rui Costa değil de diğerlerinden bir tanesi. Benfica e, Portekiz milli takımına göz kırptığını biliyoruz.
Yükselen anlar oldu değil mi? Jesus'ta oldu, İsmail Hoca'da oldu, Fenerbahçe taraftarının çok mutlu olduğu günler oldu.
Evet.
Ama iki bin on sekizden iki bin yirmi beşe geçen yedi yıllık sürede ne oldu? Oyun da oynasan, derbi de kazansan, ne yaparsan da yap Fenerbahçe şampiyon da olamadı. Şampiyonlar Ligi'ne de gidemedi. Bu yedi yıllık süreçte de sadece bir kere kupa aldı.
Evet.
Bu yüzden işte herkes Mourinho'ya yönelen ışığı terse çevirin, Ali Koç'a çevirin demelerinin sebebi bu. Az önce anlatmaya çalıştığım. Bu devam da edecek. Kredi. Kredi hiçbir şekilde kalmadı Ersin abi. Az önce Uğur abi diyor kredi açılmasından çekiniyorlar yeni hoca gelsin diye.
Evet.
Ya ben sana söyleyeyim, herhangi bir kredi kalmadı ortada. Bak Fenerbahçe taraftarı buraya kadar gelmedi artık. Geçti burayı. Buraya kadar geldi. Everest'i aştı hatalar. Yani öyle bir noktada ki Fenerbahçe ne yapsa olmuyor ya. Ya ne yapsa olmuyor ya. Şu dönen Nesri'nin topundan tut da geçen sene Çatal'dan Lille maçında dönen direğe. Karşı karşıya kaçan pozisyonlardan tut da işte geçtiğimiz sezon e, kırılma anında Kayseri, özür dilerim Samsun'da altı pastan Dzeko'nun kaçırdığı kafa pozisyonuna. Olmuyor. Olmayacak da. Olmuyor yani. Yapacak bir şey yok abi. Hani insanlar kendi hayatımızdan pay biçelim ya. Bizim de denediğimiz şeyler olmuştur yani. Hani başka iş yapmak istemişizdir, atılım yapmışızdır. Şimdi hepimiz evliyiz ama yani geçmiş yıllarda bir şeyler hani denenmiştir. Özel ilişkilerimizle alakalı yani arkadaşlıktan da pay biç ya.
Yağızhan içerikler modunu açtı.
Olmayıp da denenecek bir şey yok. <laughs> Abi alakası yok bak ya bu zorlanmaz zorlanmaz.
<laughs> Yaç.
Eğer yani yemeği bir kere denersin, iki kere denersin, üçte de denersin, artık dördüncüde dışarıdan paket servis yapar, yaptırırsın kendine.
Öyle doğru söylüyorsun. Doğru.
Yani olmuyor. Olmuyor abi.
Git bir bak bakayım uçağa binmiş mi? Git bir bak.
Türkiye'den ayrılmış mı acaba? Hala burada mı yoksa?
Yok, parayı almadan gitmez. Rahat ol.
Tazminatını almadan buradan gitmez diyorsunuz hocam.
Yani şimdiye kadar da öyle fazla bir tazminat almadı ya. yüz elli yüz altmış milyon eurocuk bir tazminatları var. O işleri sevmez o, genelde almaz onlar ama ne hikmetse işte bu sefer de alayım demiştir.
Bakalım eee, alacak mı? Bekleyip, bekleyip göreceğiz. Bu
Başarılı olacaksam, başarılı olacaksam dedi. Yani e, Allah bana Fenerbahçe Teknik Direktörlüğünü tekrar nasip etsin. Başarısız olacaksam nasip etmesin dedi. Yani üzülürüm dedi. Ben çünkü hani böyle bir iz bırakarak Fenerbahçe taraftarının yüreğine, kalbine dokunarak o şaşalı futbolu oynatan İsmail Kartal olarak hep hatırlanmak isterim dedi. Ve hani bu Bu oyunun da üzerinde bir oyun oynatırıp bu kez Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak isterim dedi. Yani ben hani Fenerbahçe'ye her zaman gel dediler, geldim, git dediler, gittim. Yine koşa koşa gelirim, aslanlar gibi çalışırım. E, kadronun da çok değerli bir kadro olduğunu söyledi. Ama gel gör ki e, İsmail Kartal'a, yani bugün saat e, iki buçuk üçe kadar bir teklif gitmemişti. Bu saatlerde gitti mi bilmiyorum ama şunu biliyorum. Yeryüzünde şu anda Fenerbahçe'ye o futbolu oynatacak e, boşta olan teknik direktörler içinde birinci sıraya İsmail Kartal'ı yazıyorum.
Ben Barış Alper'in üzerinin çizilmesini, bugün de Yunus'a operasyon yapılmasını, burunlarının sürtülmesine karşıyım. Barış oğlum, benim oğlum olsan söylüyorum. Sakın geri adım atma. Ben gidiyorum. Ya satarsınız ya da ben giderim aşağıda çalışırım.
Sen gaza gelme oğlum.
Zaten satacak.
Gaza gelme.
Poker, poker kötüdür. Ama poker yaparken Galatasaray şu anda blöf yapıyor.
Ama hocam milli, milli... Gaza gelme Barış.
Mecbur satmaya Galatasaray Barış'ı.
Kerem Aktürkoğlu'nu transfer edersen ne transfer etmiş olursun biliyor musun? Namus transfer edersin. Şeref transfer edersin. Delikanlılık transfer edersin. Alnının teriyle para kazanan bir adam transfer edersin. Ne yapacaktı adam? Gol mü atmayacaktı sana? Böyle bir dünya var mı ya? İnsanları bazen ben aklım almıyor yani. Kerem kardeşim, senin evine götürdüğün her kuruş lokma ananın ak sütü gibi sana helal olsun kardeşim. Şimdi şu Benfica ile Fenerbahçe'yi yendiniz ya, oradan muhtemelen bir prim alacaksın. Onu da götür ailenle beraber tertemiz ananın ak sütü gibi olan helal olmuş o parayı da afiyetle ye kardeşim. Futbol, kardeşim böyle şey olur mu ya? Biz Fenerbahçeliyiz. Bir Fenerbahçeli rakibine yatar mı ya? Bazıları bazı şeylere alışmışlar. Eski takımlarına yatanlar, eski takımlarına gol atmayanlar, eski takımlarına karşı bulsa da müsait pozisyonu kaleye vurmayanlar. Bunlara alışkın bir güruh var ülkemizde ki bu beni gerçekten çok üzüyor. Ya namuslu insanları savunmak zorunda kalıyoruz ya. Alnının teriyle bu işi yapan insanları biz ne yazık ki savunmak zorunda kalıyoruz. Ayrıca da çok karakterli bir çocukmuş. Seni alnından öpüyorum güzel kardeşim. Sana helal olsun.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Tamamen düşüncem. Sergen Yalçın'a bugün teknik direktör tartışması yaşanan Beşiktaş'tan önüne iki milyon dolar konulsun. Fenerbahçe boş sözleşme koysun. Sergen Yalçın Kadıköy'e koşar.
En son Fenerbahçe şunu diyor. Biz yapabileceğimiz bir şey yok. Biz paramızla sözümüzü tuttuk geldik. Sizin de bize vermiş olduğunuz sözünüz buydu. Ama şu an siz masada bize yanlış yapıyorsunuz. Ve bu oyuncu artık size hayır gelmez. Bizi istiyor. Çünkü gönderdi ailesini. Kerem. İstanbul'a yerleşmeye başladılar. Kerem artık bitirdi kafada Benfica'yı. Evlenecek, hayatına burada devam edecek. Ailesi, nişanlısı, eşi olacak kişi yani. Her şeyle buraya geldiler artık. O iş bitmiş. O çocuk orada daha kalamazdı.
Ve Kerem çıldırdı. Ve Kerem şu oldu. Fenerbahçe uçağa giderken Kerem Benfica'yı aradı hocasını. Ben bu saatten sonra ne idmana çıkarım ne bir şeye çıkarım. Çok da büyük bir para verdiler. Çok iyi bonusları da var. Benim artık çıkışıma lütfen onay verin. Bu parayla zaten siz de transferinizi yaparsınız. Önünüzde süreniz var. Ben daha bu saatten sonra oynamam dedi.
Çalındı ya. Bir buçuk saat Fenerbahçe atağa gitsin diye bekledim lan. Bir buçuk saat. Bir buçuk saat Fenerbahçe'de bir kişi bir şey yapsın dedim. Szymański bir adam geçsin. En-Nesyri dedim bir tane göğsünü alsın vursun. Bir top saklasın bir bıraksın. Bir buçuk saat. Bir buçuk saatin sonunda elimde ne var?
Hiçbir şey.
Elimde ah diyebileceğim bir tane pozisyon var. O da gol olsa on kişi kaldık zaten. Neler olacak belli değil. Yazık ya, bu kadar milyon milyon eurolar harcanıp da bu kadar başarısızlık çok fazla ya.
Liverpool kötü diyebilir misin? Yaptığı transferlere, indirdiklerine falan da bakarsın. Olabilecek en zor takım bence. Daha iyisi var mı baba?
Var Liverpool'un.
Bizim Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımızın bu kadar durumdan bir haber olmasına kaç para veriyorsun? Temel soru bu. Yani Liverpool iyidir, kötüdürü beş yaşında çocuk bile tartışmaz bence yani.
Galatasaray'a şirin gözükmeye çalışma çabası abi. Bu Galatasaray taraftarı da şirin gözükme çabası.
E daha kötü oldu bence.
Evet.
Ütüsüz bir takım. Pantolona baktım, ayakkabıya baktım. Kemer yok ya.
Ayakkabının içinde çorap var bir tane. Onu gördün mü?
Kemer yok. Beyaz çorap var altta. Asgari bir şıklık gerektiriyor bu tip resepsiyonlar. Liverpool'u bilmiyoruz ya. Liverpool'u bilmiyorsak baba bak futbol topunu bilmiyoruz demektir. Sen Liverpool'u bilmeyip bir de kurada çıkıp ya nasıl konuşuyorsun abi? Ne gerek var? Niye bu kadar özgüvenliyiz abi?
Bak insanların söyledikleri çok önemli ya. Ha, şimdi bak küçükçuları yazmışım buraya. Not almışım. Küçükçüler bunları söyleyeyim bak. Avrupalı hocalar Fenerbahçe gelmek istemiyor. Hep böyle başlıyorlar. Mourinho geldi. Aziz Yıldırım getirince aldılar. Osimhen gibi topçuların rakibine kattır, kaptırmayan, yapı yüzünden şampiyon olamıyoruz demek yerine herkesi üste koyup şampiyon olduk raconu kesebilen başkan istiyor Fenerbahçeliler artık. Tamam mı? Benzia'ya transfer edebildiğinde inanamadım demeyen başkan istiyor Fenerbahçeliler. İnanamadım dedi ya. Benzia futbol hayatı bitti biliyorsunuz değil mi? Dünya kadar bu saysan bitmez yani. Fenerbahçe'nin yeri Avrupa Ligi'dir diyen hocayı sonraki gün kovabilen başkan istiyor Fenerbahçeli.
Bunu sana soracaktım bu arada.
Yani.
Fenerbahçe'nin yeri Avrupa Ligi mi abi?
Değil abi. Bu kadar üç yüz milyon dolar niye harcıyorsunuz o zaman? üç yüz milyon dolarlık takım niye kuruyorsun o zaman? Allah aşkına bir tane şimdi Osimhen'in maliyetini söylüyorlar hep. Bana ne kardeşim, Osimhen'in maliyeti orada yetmiş beş milyon euro artı ıvır zıvırla iki yüz milyon euro maliyeti var. Bunu söyledik zaten. Tamam mı? Karşılığı var mı? Adam beş yüz elli milyon dolara Florya'yı sattı. Adam e, şeyi aldı. Hav, e, ne o? Adayı aldı. Dünya kadar arazi aldı. Onları kullanıyor. Bir iletişimini kullanıyor. Bireysel e, girişimi var. Anladın mı? Fenerbahçeliler bunu istiyor. Bak Fenerbahçe'ye Brezilya, Fransa, Arjantin milli takımı oyuncularını layık gören bir vizyona ihtiyacı var Fenerbahçelilerin. Bunları sakin sakin anlat dediler bana da.
Ben sakinleyemiyorum işte. Fenerbahçe başkanlık makamı bahane üretme makamı değildir.
Yok, sakinsin abi.
Sürekli bir bahane üretiyorlar. Sürekli bir bahane üretme merkezine döndü. Bahane üretme merkezi Koç Holding'i. Bu ne ya? Karşına çıkan her engeli aşamayacak olanlar da artık o makamı işgal etmemeliler. Bunları sakin sakin anlatacaktım ama anlatamıyorum işte. Fenerbahçe başkanlık makamı Fenerbahçe'nin büyüklüğünün farkında olanlara yakışır.
Seçim kazanır mı Mourinho hamlesiyle?
Abi Fenerbahçe'de benim konuştuğum kongrelerin artık öyle seçimle, transferle, hocayla falan oraları geçmiş durumdadır.
Ama Fenerbahçe'de de şöyle bir durum var abi. Bak ben e, iki Nisan kadar
Ya bak bir şey söyleyeyim, kaybeder diyemem. Şu anda kaybeder diyemem, kazanır diyemem. Çünkü bak Fenerbahçe şöyledir. Fenerbahçe Türkiye'nin küçük bir modellemesidir. Türkiye'de de dersin ki seçime gidene kadar bu seçim kesin, artık muhalefet kazanır, iktidar düşüyor falan dersin. Tulum çıkartır. Fenerbahçe'de ben bugün derim sana ya mümkün değil kazanamaz derim. Abi kongreye bir hafta kala öyle şeyler yaşanır ki Fenerbahçe'de kazanır bilemem.
Mesela üniversitelere konuşma yapmaya gidiyorum. Diyorum ki gençlere, ne zaman kaybedersiniz? Yenildiğinizde kaybetmezsiniz, düştüğünüzde kaybetmezsiniz, pes ettiğinizde kaybedersiniz diyorum. Ben hiç pes etmedim. Bu lafı kullanıyorum. Benim lafım bu. Fatih Terim sağda solda bunları kullanıyor ama bu benim lafım.
Bakın bu En-Nesyri'de bana göre bir I Q sorunu var. Bak inan diyorum sana. Bak inan diyorum bir I Q sorunu. Oyun içinde abi nerede ne yapması gerektiğini falan bir adam hep ters yapar mısın ya? Ya bir santrafor.
Ya Sinan abi benim hayatta haz etmediğim bir santrafor tipi biliyor musun?
Yakın bakın bir santrafor bakın İstancı.
Attın ayağına duvara çarpıp geri geldi.
Ya bir santrafor tutar, dengeli çıkartır.
Abi tutar ya. Deliririm yani.
Bunu, bunu tutacağınıza Dzeko'yu tutsaydınız ya.
Madem böyle bir şey oldu, bir iyilik talep etti Fenerbahçe yönetimi ki etmiş. Ee, madem Kerem e, böyle bir talebi var Kerem'in transferinin bir an önce çözülmesi adına. Kerem Aktürkoğlu'ndan da bekliyorum. Fenerbahçe yönetiminden de bekliyorum. Ee, bunun e, bir karşılıksız bir konu değil. Her şeye açıklama yapmayı, her devre arası bile açıklama yapmayı biliyor Fenerbahçe yönetimi. Bu konuda da en azından benim gö- gördüğüm Galatasaray bir saygı gösterdiyse Fenerbahçe de bu konuda bir saygı göstersin. Yastığını esmesine teşekkür ediyoruz Galatasaray Kulübü'ne anlayış gösterdiği için diyebilir. Kerem e, şu an Galatasaraylı günlerini yaşamamış gibi, Erzincan'dan Benfica'ya uçmuş gibi davranıyor ama bir teşekkür e, storiesi atabilir. Çok zor bir şey değil. Her şeyi story atmayı biliyorlar. Her şeyi, en ufak bir gelişmeyi de sosyal medyasını şekillendirmeyi biliyorlar. Ben Galatasaray'a burada net bir teşekkür bekliyorum. Para da talep etmemiş. Ki ben o zaman ederdim. Belli bir para, makul bir para talep ederdim. Ee, en azından Galatasaray'a bir teşekkür, bir e, düzgün bir ifade, öyle ağzına geleni söylediğim bir kulüp olmaması e, gerekiyor. Yani işine gelince makullük talep ediyorsan, ya bu kadar da değil, hani rekabetimiz var ama şöyle bir paslaşalım, hani böyle konularda birbirimize yardımcı olalım deniliyorsa o zaman çıkıp bir teşekkürü de edeceksin yani.
Peki, peki bir şey söyleyeceğim. Kerem Aktürkoğlu'nun transferi konusunda giden telefonlar. Bu yöneticileri, Fenerbahçe yöneticilerinin, mesela bunlardan birisi Hulusi Belgü, işte Başkan Ali Koç'un inanılmaz felaket açıklamalarında niye bu telefonlar gitmiyor?
Hı hı.
Mesela Ali Koç şerefsizlere haysiyetsizlere gösterdik deyip elli beş bin kişinin önünde oynanan, elli beş bin Galatasaraylı'nın önünde oynanan e, maçı şerefsizlere haysiyetsizlere gösterdik deyip hocasına örgüt artığı dedikten sonra bu telefonlar oraya niye gitmiyor mesela?
Aynen. Aynen.
Ya da gidiyor da Ali Koç mu dinlemiyor? Ali Koç dinlemiyorsa Galatasaray yönetimi niye dinliyor? Varsa böyle bir şey bu arada. Varsa.
Dinlemiyordur. Ya da kuvvetli ihtimal ben dinlemiyorum diyorum. <laughs> Ya da aktarmıyorlar. Her şey mutlu yolunda diye lanse ediyor.
Bazen zorlandığı, bazen de istediği şeyleri yapabilen bölüm bölüm oynayan bir Galatasaray var. Bundan önceki maçların hep e, istatistiğine şuna bakarım ben. Rakip ceza sahasında kaç kere buluşmuş topla? Bugün itibariyle toplamı yirmi üç. Yanlış görmüyorsam beni düzelt istiyorsan Ersin.
Evet, şu an için e, istatistiklere yansıyan rakip ceza alanında topla buluşması Galatasaray'ın yirmi üç.
yirmi. Bu çok az.
İlk yarıyı hatta vereyim ben hocam isterseniz. İlk yarıyla, ilk yarıyla ilgili olarak da sekiz.
İlk yarıda sekiz olması lazım. Evet. Yani
Ki ilk üç maçta Galatasaray'ın ortalaması da otuz beşin üzerinde, otuz beş otuz dokuz arasındaydı.
ya bugün itibariyle aslında bunu Rizespor'a da olumlu yönde yorumlayabiliriz.
Bu Rizespor'un oyunuyla bağlantılı ama abi.
Çünkü aynen öyle. Yani doğru bir takım savunmasıyla karşılama, karşılama sonucunda kattığı toplarla merkez hücumu ve kenarları biraz daha aktif kullanmaya çalışan ki ilk yarıda bu pozisyonlar var. İptal edilen gollerde bu oyun aslında Rizespor'un ne oynamaya çalıştığını bize ifade etti. Ama ben hep futbola şöyle bakarım. Hani zor olan doğru kararı baskı altında verebilmektir. Oyunun belli bölümlerinde izlediğim şeyler var. Ben bazen hep sayarım topa sahip olan oyuncuların topa kaç kere dokunduğunu. Toplar, evet, yani bugün bayağı var.
Çok saydım bugün.
Yani isim isim gitmeyeyim, belli zaten. Bu oyun biraz daha topa sahip olup güvenli oyunu tercih etmenizden yanadır.
Hmm.
Çünkü Avrupa maçlarınız geldiğinizde bugünkü oyun çok affedilir değil. Rakip sana geldiğinde affetmez. Seni yakaladı mı cezayı keser. Yaşadığı bölüm bölüm bu problemler var. Ee, onun akabinde hep deriz bir Osimhen klasiği var oyun içerisinde. Oyundan hiç kopmayan, her pozisyonu kovalayan, rakip defansla mücadele edip o temas oyununu çok seven bir görüntüye sahip ki e, Volkan'ın dediği gibi Abdülkerim'in muhteşem bir ortasıyla sonuçlandırma harika. Evet, kötü oyun var doğru ama kazanan da bir Galatasaray var. dörtte dört yapmış ligde.
Galatasaray bize versin. Vermese de zaten e, spor hukukçuları şöyle diyor. Ben eğer Fenerbahçe Galatasaray'ın oyuncusu Ederson'a bugün son düzlükte teklif yaptıysa Eray Yazgan'a buradan sesleniyorum, Galatasaray Kulübü Başkanı'na.
Eyvah.
Dursun Özbey'e, Abdullah Kavukçu'ya, Eray Yazgan'a sesleniyorum. Eğer Fenerbahçe sizin transfer görüşmesi yaptığınız Ederson'a bir transfer teklifi yaptıysa son düzlükte Kerem Aktürkoğlu'nun Avrupa listesine girişini engelleyin. Tavrınızı değiştirin. Çünkü abi
Çıkarttı Benfica. Fiyatı yükseltti son gece. E, Fenerbahçeliler oradan ayrıldı.
Ee, Kerem ortalığı yıktı o gece. Size net bilgi olarak, birinci ağızdan bilgi olarak veriyorum. Çok ciddi sıkıntı çıkarttı. Hatta şu ifadeyi kullandığınız net bir şekilde söyleyebilirim. Dedi ki eğer dedi Fenerbahçe'den fazla para istiyorsanız o parayı da ben vereceğim dedi. Üstüne istediğiniz bütün parayı da ben vereceğim dedi. Ve bundan sonra size
Bu iyi bir bilgi. Ee, Kerem'in e, bu problemle ilgili ekonomik anlamda bir pürüz varsa o pürüzü ben kendi cebimden karşılayabilirim dediğini söylüyorsun.
ben kendi cebimden karşılayacağım dedi. Ondan sonra Benficalılar e, geri adım attı. Kerem'e saygı gösterdiler. Çünkü Kerem orada çok saygıdeğer bir şey yaptı. Fenerbahçe transfer olacağı belliyken çıktı iki maçta da aslanlar gibi oynadı. İkinci maçta da Benfica'ya turu getiren golü attı. Bu çok büyük bir karakter örneğidir. Bunun geçmişte örneği Trabzon'da Osman Denizci mi? Osman Denizci'nin bin dokuz yüz seksenli yılların başında e, Trabzonspor'a transfer olacağını öğren bilmesine rağmen son hafta gidip Fenerbahçe için şampiyonluk golü atmasıdır. Ki bir maç sonra Trabzonspor'a gidecekti. O karaktere benzer bir karakter gösterdi Kerem Aktürkoğlu. Ben o golü Kerem'in atmasına çok inan mutlu oldum. Ya bazısı der ki ya niye?
Peki bu Fenerbahçe taraftarı üzerindeki etkisi ne oldu? Onun gol atması bir saygı du- duyulma mı var yoksa?
Ya bazıları buna tepki gösterdi. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bazıları buna tepki gösterdi. Bazıları kızdı. Bazıları rezalet dedi falan. Ben de tam tersini düşündüm. Dedim ki Fenerbahçe karakteri yüksek bir oyuncu almış. Ekmek yediği yere son ana kadar hizmet etmiş. Ekmek yediği yer için her şeyi yapmış. Bir karakter transfer etti dedim. Ve
Ama bu karakter konusunda şunu söyleyeceğim.
Şimdi Galatasaray bu oyuncuyu ikna eder mi edemez mi ben bilemiyorum ama şu bir gerçek.
Hala belirsizlik devam ediyor değil mi?
Belirsizlik devam ediyor ama şu bir gerçek, şunu net olarak bir daha söyleyeceğim. U E F A'nın, FIFA'nın buna bir çözüm üretmesi lazım. Ben seninle anlaşıyorum ya. Bir kulüp gelip senin aklını çeliyor. Ben gitmek istiyorum diyorsun. Böyle bir dünya yok.
Lisanslı oyuncu bir yandan da.
Böyle bir dünya yok.
Yani şey düzeltiyorum, lisanslı oyuncu diyorum.
Sözleşmeli Temmuz'un yirmi sekizinde sözleşme imzalamışsın.
Sözleşmeli oyuncu.
iki nokta sekiz milyon euro. Sonra Arabistan kulübü gelmiş.
Maaş, maaşını iyileştirilmiş.
Evet. Sana demiş on milyon dolar vereceğim. sekiz diyen de var bu açıdan. Ben gideyim diyorsun. Böyle bir dünya var mı ya? Ben bir kadro yaptım.
sekiz milyon, sekiz milyon euro galiba. on milyon dolara sekiz buçuk milyon euro.
Tamam.
sekiz milyon euro.
Tamam sekiz milyon euro.
Euro gibi dokuz buçuk ona yaklaşan bir dolar.
E tamam da ben bir plan yaptım. İki maç oynadın.
Onlar dolar üzerinden yapıyorlar.
İki maçın kazanılmasına direkt etki ettin. Aldık, alkışladık. Maçın adamı seçtik. Şimdi böyle bir şey var mı?
Hakeme gelelim. Bir sandalye bakın bana ya.
Bir de bir
Gal- galibiyetle alakası yok ama öyle yerlerde. Ya bir Lemina'nın bir faulü var.
Sarı kart olmaması işten değil.
Evet.
Abdülkerim'in Ali Sova bir faulü var. Tam ceza sahasının üstü yani.
Free kick olarak.
Galatasaray puan kaybedecek diye ödü kopuyor. Ha kardeşim, Galatasaray zaten Rizespor'u yener. Sen gördüğünü ver. Sen gördüğünü ver. Vücut dili zaten çok korkak.
Şu pozisyon diyorsun.
Anlatabildim mi? Ya bu net faul ya. Buradan daha çekiyor, geriye doğru çekiyor. Yani tabii gösteremiyoruz yani.
Tabii yok, gösteremiyorum.
Anlatabildim mi? Yani sen ver ya. Ver abi, Galatasaray zaten bu takıma iki yese üç atar zaten.
Yani
Adam mutsuz, gideceğim diyor, bitti.
peki.
Galatasaray'a otuz beş milyon para teklif ediliyormuş. Doğru mu değil mi?
Doğru, otuz artı beş.
Galatasaray Jakobs'u Bayern Münih'e yirmi ikiye mi yirmi beşe mi ne sattı, hatırlıyor musun?
Saşa'yı.
Saşa'yı. Ve Şampiyonlar Ligi'ne devam ediyordu. O pozisyonda oyuncusu yoktu.
otuz milyona sattı euro.
otuz milyon değil, daha aşağı sattı. Şimdi otuz beşi beğenmiyor Galatasaray. Nasıl olacak abi? Daha bir sene olmadı yani. Bunlar on beş sene evvel olsa hadise anlayacağım. Şimdi niye beğenmiyor? Ne istiyor yani? elli altmış. Ben diyor işte şeyden gelen paranın bir miktarını ilk transferi Gençler Birliği'ne gel. Oradan mı geldi?
Keçiören gücü.
Keçiören gücüne vereceğim. Vereceksen vereceksin. Sözleşme yapmış yani. Neyini beğenmiyor otuz beşin onu anlamadım.
Daha
Barış Alper belki iki sene sonra üç milyon vermeyecek kimse. Öyle çok olağanüstü de yetenekli falan bir oyuncu da değil yani. Tamamen fizik, fiziksel performansıyla öne çıkan bir karakter.
otuz artı beş son rakam sevgili Yasin Can editörüm.
Yani neyini beğenmiyor anlamıyorum. İşin içinde başka bir şeyler vardır, onu bilemem. Ama bence yani bizim mesela
İşini
Ama ben Galatasaray yönetiminin yerinde olsam bugün buradan olumlu hiçbir yanı düşünmeden Galatasaray bugün burada bir kazaya uğramış gibi bir kırk sekiz saat geçirirdim. Çünkü e, maç birçok uyarıyı verdi.